Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla Need for Speed No Limits'le birlikteyiz. Kaç dakikadır yüklenmesini bekledim valla. O yüzden şu camın sesi geliyor mu size ya? Vallahi dur bakalım. Yüklenmesi için çok bekledim ve biraz kasıyor. Dur bakalım ne olacak. Electronic Arts mı yapmış bunu? Aa evet. Electronic Arts. Need for Speed zaten bilmeyenler yoktur herhalde diye düşünüyorum. Şimdi oynayacağız. Bu arada arkadaşlar son attığım video 200 izlenmiş. Teşekkürler. 200 izlendiği için ben de yeni bir video çekeyim artık dedim. Bu arada 33 veya 32 abone falan olmuşuz. İyi, 40 aboneye doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş. İyidir. Siz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her abone daha gelişmiş bir video. Bakalım 40 abone ulaşacağız mı? Hadi bakalım. Aslında ben bir tane video hazırlamıştım. Yani hazırlamıştım. Ama çok güzel hazırlamıştım. Ama program paralıymış kaydetmesi. Bütün her şeyi silmek zorunda kaldım o yüzden mecburen. Çok saçmaydı ya. Çok da güzel videoydu. Server'a bağlanıyor. Dediğim gibi çok saçma oldu ya. Ne güzel, çok güzel videoydu. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Ya bütün... Oo, değişmiş. Aha başlıyoruz. Bu arada ben biraz şu sesi kısayım. Evet. Oo bak. Kardeşim buraları çok kasarsanız anlaşamayız. Şöyle bir şey varmış. Açıldı diyor. Evet, girelim bakalım. Evet, Teams ready for you. Tamam. Evet, hadi bakalım.
İşte yarışları kazanıp en iyi parçaları kazanıyor. Black Reich ekipleri bu yarışı burada yok diyor ama rap mi? İşte yakında falan burada mı olacak o adam falan diyor ama neyse, evet şimdi Subaru diye bir şey varmış. Bir onu yapalım bakalım. Ne bu? Anlamadım. Araba seç. Bunu seçemiyor muyuz? Ha, yok diyor, bu kilitli. Tamam, ben bunu seçtim. Kolay yarış. Hadi bakalım. Şimdi daha fazla istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Event 1. Birinci etkinlik diyor. Rush ne demekti ya? Ha. Evet. Evet, galiba yarışa geldik. Araç güzel ama bu şarkı telif edir misin? Ben ses kısayım. Ha, böyle hızlanıyoruz. Çekin aşağılıklar. Yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi. Şunu da geçtim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İkisini de geçtik. Tamam arkadaşlar, kazanacağız. Oo, çok geride onlar. Kazanırız. Hiç sıkıntı değil. Siz ne yapıyorsunuz ya burada? Bunlar normal araç abi, biz yarış yapıyoruz. Oğlum polis molis takılmasın bizim peşimize. Efsane bir yarış kazandık. Evet, kolaydı. Tebrikler. Toplam 227 iyiymiş.
Çok iyi yaptık lan. Bunu yaptığımızda şu an 5. miymişim ben? Galiba 5.ymişim. Ama bilmiyorum. <coughs> Şöyle bir şey var. Subaru diye. Ha, biz bunu mu aldık şimdi? Ha. Evet. Oyun bu arada güzel olmuş ha. Evet, birinci etkinliği tamamladık. Şimdi ikinci etkinliğe gidelim. İkinci etkinlik Hunter, avcı. Araç seç. Yarış kolay. Tamam. Bakalım neler olacak. İkinci etkinlikteyiz. Hunter avcı olarak. Map Leader falan filan PES. Bilmiyorum. PES ne demek ya? Of. Bakalım ne olacak. Şu kırmızı araba bende olsun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir an oyundan attım ama ne oldu anlamadım. Niye öyle bir şey oldu lan? Hayır. Vallahi anlamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir an oyundan attı. Ne oldu anlamadım. Niye öyle bir şey oldu ya? Aynen yani, aman her neyse boş verelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ulan tam yarış yapacaktık. Neyse dur, şu bitmesin de ben geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Az önce niye öyle bir şey oldu? Hiç fikrim yok vallahi, neyse dur. Evet, şimdi buna gideceğiz. Hayır. Ha. Şunu edelim. Hadi gidelim. İkinci etkinlik. Nitro Porsche Hop Brightness Night diyor. Gece falan. Oo. Of. Allah. Hadi şimdi bas. Bir. Ya abi şu şarkının sesini. Easy Drive ne lan? Kolay sürüş. Düşündüğüm şey, konuşamadım. Düşündüğüm şey mi? Aynen düşündüğüm şey. Şeyi ben basıyorum. Bayağı iyiymiş.
Evet tamam artık yeter, ben sürüyorum. Gerçekten iyiymiş bu arada. Şuradan geçtikçe bunlar da oluyor. Hadi bismillah o zaman. Şöyle bir şey oluyor mu? Oo, full. Full. Full basacağım. Çok çarptık, çok çarptık. Abi. Oh. Of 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 of. Dur. Dur dur dur. Çok pis, çok pis arkadaşlar, bastık gaza. Böyle değil, böyle değil abi. Ama şimdi. Taktik şu. Oba. Tamam. <coughs> Ay bir dakika. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bir anda annem geldiği için. Allah. Ay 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 ay. Ha, ay ay ay. Of. Dayı çekil. Oh. Çok iyi. Tamamdır, kazandım. Güzeldi ya. Kaç? O 125.000. Abi bir yarışta yapalım, çok eğlenceliydi. 5 dakikada mı bitirmişim lan? Oha oğlum, o ne? Aha. Ben şimdi motor seçmek istiyorum ya. Para değil de. Motorun gelmesini istiyorum. Motor diyeceğim, ortadaki. Aga be, para geldi. Neyse. Para geldi arkadaşlar. Devam edelim. Tüh, motor gelseydi daha iyi olurdu. Tamam şimdi şu ikisi var. Şu neymiş? Event replays mi? Bunlar ne be? Anlamadım. Bunu iki defa yapınca herhalde bir şey mi oluyor? Pek anlamadım arkadaşlar. Kayıt devamlanıyor, okey. Bunu iki defa yapınca devam devam. Bakalım yine aynı yere yapacağız ama. Hadi. Bak şu dışarıdan da motor sesi geliyor. Bastır. Şu yollarda bir easy sürüş. Easy easy.
Oh be kardeşim, şöyle. Şöyle. Acaba, oha dayı ne yapıyorsun sen? Acaba aklıma bir şey geldi. Bu hani hız alma yerleri var ya, ben mesela bunu yaptım. Vay, otomatikman oraya gidiyor. Gitmedi. Lan. Neyse, ben şunu yapmak istiyorum şimdi. Aynen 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 aynen. Aynen abi. Of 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 of. İşte bu. İşte bu. Bunu yapmak istiyordum işte. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Biraz daha al. Şimdi. Şimdi şimdi. Hayır hayır hayır. Diğer tarafa dön. Diğer tarafa dön. Biraz daha al. Diğer tarafa dön. Diğer tarafa dön. Uf. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Hadi arkadaşlar, çok hızlı. İşte kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Her neyse, bu ne ala ne ala. Of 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 of. Bastır. Şuradan hemen acil şu bitmeden istiyor almam gerek. Yes yes yes. Oğlum çok iyi, çok iyi. Of. Of. Ya dayı çarpma işte. Uuu, taksi de benimle birlikte geldi. Ve artık bu videonun arkadaşlar burada sona gelelim. Evet. 3 yarış yapacağımı söyleyeyim. Ya 2 mi yaptık, 3 mi yaptık bilmiyorum ama. Neyse, bu videonun burada sonuna gelelim. Yanlış çıkan videolardan diğer videolara gidebilirsiniz. Hemen ortadan da abone olabilirsiniz kanala. Her abone daha gelişmiş video. Çocuk abone olmamızı çok az kaldı. Biraz daha böyle like'lara basarsınız arkadaşlar, çok güzel. Like değil de yani. Like da beğeni de atın da. Yorum atmayı unutmayın. Onu söyleyeyim. Yorum atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bu kanala da abone olursanız sevinirim. Neyse, görüşürüz.